Trakya Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sedat Üstündağ, enkaz altında uzun süre kalan afetzedelerin böbreklerinde hasar meydana geldiğini, ilk dönemdeki tedavi sürecinin önemli olduğunu söyledi.
Böbreğin görevlerini sürdürebilmesinin en önemli gereksinimi yeteri kadar sıvının böbreğe gelebilmesi, yani böbrek kan akımının düzenli olması. Şimdi bu deprem hadisesinde e, ekstremitelerimiz, kolumuz, bacağımız, gövdemiz e, enkazın altında kaldığı zaman e, o ekstremitenin beslediği, o damarın beslediği alana az kan gidiyor. Bunu bir alt ekstremite bacağınız olarak düşünün. Enkaz altında kaldı. E, oraya az kan gitmeye başladığı anda kas hücreleri serumun içerisinden, yani vasküler yatağın içerisinden ve hücreler arası boşluktan suyu kendilerine doğru çekiyorlar. İskeminin süresi uzadıkça, enkazda kalma süresi uzadıkça örneğin bacak giderek şişiyor. Ama bu şişme kan damarının içerisindeki suyun kas hücrelerinin içerisine kas, kaçmasıyla oluyor. Dolayısıyla vasküler yatağın içi, yani böbreğe gelen kan oldukça azalıyor. Enkaz altında kaldınız. Bir taraftan damarın içerisindeki sıvı kaslarda göllendi. Bir taraftan da siz sıvı alamıyorsunuz, böbrek susuz kalmaya başlar. Böbrek susuz kalmaya başladığı zaman çok önemli bir hücre grubu olan tubul hücreleri dediğimiz hücreler ölürler. Ve eğer çok fazla ekstremite enkaz altında kaldıysa, bu uzun süreli gerçekleştiyse kaçınılmaz olarak böbrek hasarı meydana gelir. Böbrek hasarı meydana gelişinde bir taraftan suyun azlığı, dolaşan volümün azlığı etkili olurken bir taraftan da kas hücreleri o sıvıyı aldıkça şişerler, ödemlenirler. Bir süre sonra parçalanmaya başlarlar. Kas hücrelerinin içerisindeki materyal damar içerisine akar. Onların bazıları maalesef hem genel sağlık açısından hem de böbrek sağlığı açısından çok büyük tehlikeler doğuracak moleküllerdir.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Dolayısıyla deprem göçük altında kalanlarda ve bu yaralanmaları Etkilenen ekstremiteleri fazla olan insanlarda böbrek yetersizliği gelişir. Biz buna miyoglobinürik ya da rabdomiyolitik kas erimesine bağlı akut böbrek hasarı ismini veriyoruz. E, tabii sadece böbrek etkilenmesiyle olay sınırlı kalmaz. Ezilme sendromu dediğimiz, işte kas ezilmesinden tutun da o kastan e, salgılanan maddelerin kalbi etkilemesine kadar geniş bir yelpazede gerçekleşen olaylar zinciriyle hastaların yaşamı tehdit altına girer. Çoklu organı hasarlanmış hastaların neredeyse yüzde yüze yakını kaybedilmiş olur. Dolayısıyla deprem altında kalan bireylerde bir taraftan damar içerisindeki sıvı azaldığı için, bir taraftan da kasların yıkımıyla ortaya çıkan toksik moleküller nedeniyle böbrek hasarı gelişir. Ee, uzun döneme yansıyan etkileri nasıl olabilir? Ee, şimdi tabii böbreğin biraz evvel söylediğim deprem hasarında etkilenen hücreleri tubul hücreleri. Bu tubul hücreleri vücudun en çok yenilenebilen hücre grubunu oluşturuyor. Ee, yani deprem hasarına geldi, kaldı, böbrek yetersizliği gelişti. O böbrek yetersizliğinin ağır olduğu dönemde biz hastayı yaşamda tutabildik. Ama diyaliz tedavisiyle ama başka tedavilerle e, hastamız yaşamını sürdürebildi. Bir süre sonra o tubul hücreleri yeniden üretilmeye başlar. Bu büyük bir şanstır. Çünkü böbreğin bazı hücreleri hiç üretilemeyen hücrelerdir. Ama tubul hücreleri tekrar üretilebilir hücrelerdir. Dolayısıyla bu hastaları yaşamda tutabilirsek büyük kısmı sağlıklı yaşamlarını sürdürebilir hale gelirler.